Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümünden araştırma görevlisi Gözde Saral'la birlikteyiz. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Efendim, astrobiyoloji çalışmalarını sizden öğrenmek istiyoruz. Nedir astrobiyoloji?
Astrobiyoloji aslında insanların geçmişten beri ilgisini çeken soruların yanıtlarını araştıran bir bilim dalıdır.
Evet.
Herkes merak eder, değil mi? Evrende yalnız mıyız? Ee, işte başka gezegenler var mı? Dünya benzeri gezegenler var mı? Bu soruların yanıtı geçmişten beri pek çok insanın ilgisini çekmiştir. Şimdi e, bu soruların yanıtını bulmak için astronomlar, biyologlar, kimyacılar, jeologlar ve e, benzer alanlarda çalışan bilim insanları işbirliği içinde çalışmaktalar.
Evet. Onlar ne iş yapar? Yani gerçekten de hani evrende yalnız mıyız? Başka canlılar var mı? Bütün bunları bütün insanlık herhalde merak ediyordur. Ama bu bir galiba birlikte çalışma gerektiren bir konu.
Evet. Disiplinler arası e, bir çalışma alanı.
Evet.
Türkiye'de e, var olduğunu söyleyemeyeceğim. Hani Amerika'da, Avrupa'da, Japonya'da e, pek çok böyle artık astrobiyoloji bölümleri kurulmaya başlandı. Hatta orta öğretimde, e, liselerde astrobiyoloji dersleri konmaya başladı. E, bu astrobiyoloji bölümlerinde biyologlar, kimyacılar, jeologlar hep bir arada çalışıyorlar. Yani astronomlar ne yapıyor? Başka yıldızların etrafında dolanan e, gezegenleri keşfediyorlar. Bu gezegenlerin atmosferlerini, atmosferlerindeki e, gazları hangi moleküllerden oluştuğunu tespit etmeye çalışıyorlar. Biyologlar canlı sistemlerin nasıl ortaya çıktığını ve evrimleştiğini araştırıyorlar ve farklı çevre koşullarına sahip gezegenlerde e, canlıların nasıl evrimleşebileceğini, nasıl e, ne tür canlıların oluşabileceğini araştırmaya çalışıyorlar.
Peki bu araştırma ne kadar süredir yapılıyor? Hani uzaya gittiklerinden bu tarafa var mı?
Yani astrobiyoloji çalışmaları aslında çok e, yeni. bin dokuz yüz doksanların sonunda yeni gezegenler keşfedilmeye başlandı. Şu anda dört yüz yirmi dokuz e, tane gezegen tespit edildi. Yani güneş sisteminin dışında başka yıldızların etrafında dolanan gezegenler. Hatta e, bu gezegenlerin bazıları gezegen sistemler. Yani bir yıldızın etrafında dolanan üç dört tane gezegen tespit edilebiliyor. Tabii bunlar genelde büyük gezegenler. Yani Jüpiter gibi dev gezegenler. E, ama teknoloji ilerledikçe dünya gibi küçük gezegenleri de yavaş yavaş bulmaya başlıyoruz. Hatta son bulunanlardan bir tanesi büyüklük açısından dünyaya en yakın e, işte çapa sahip olan bir gezegen. Yaklaşık e, dünya yarıçapının e, iki buçuk katı kadar bir e, yarıçapa sahip. Ama yüzey sıcaklığı iki yüz santigrat derece kadar. Ve yapılan hesaplamalar ve gözlemler gösteriyor ki e, bu gezegen aslında sudan daha ağır e, daha yoğun kıvamlı bir sıvıdan e, oluşmakta.
Oluşmuş. Evet.
Yani böyle yerlerde yaşam olabilir mi? İşte biyologların araştırdığı da bu. Biz dünyadan biliyoruz ki çok sıcak ortamlarda, çok soğuk ortamlarda, çok asitli ortamlarda yaşayan canlılar var. Kutuplarda, işte yanardağlarda yaşayan mik- mikroorganizmalar var. Peki e, bu canlılar bu çevre koşullarına nasıl uyum sağlıyorlar? İşte biyologların araştırdığı bu ve yeni tespit edilen bu gezegenlerde acaba nasıl canlılar gelişip e, yaşayabilirler? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Yani yaşamın kökenini bulmaya çalışıyoruz.
Evet, peki. Bulmaya çalışıyorlar. Var mı örnekleri hani canlılarla ilgili var mı? Canlı var mı her şeyden önce?
Şu anda araştırdığımız şey yaşamın kökenini oluşturan organik moleküller. Bunlar tespit edilmeye çalışılıyor. İşte yeni keşfedilen gezegenlerin atmosferlerindeki e, bizim bildiğimiz anlamda yaşama ev sahipliği yapabilecek gezegenlerin olup olmadığı araştırılıyor. Yapabileceklerimiz şu anda bunlar, hani henüz bir yaşam keşfedilmedi ama e, hani yakın komşumuz Mars mesela, oradan e, getirilen örneklerde e, bir zamanlar yaşamış olan canlıların fosilleri var mı diye araştırılıyor. E, yapılan çalışmalar, projeler e, geliştikçe bu soruların yanıtları elbette daha doyurucu olmaya başlayacak bizim için. Ama şu anda yapabileceğimiz şey bu gezegenleri keşfetmek, atmosferlerini incelemek ve de ne tür canlılar gelişebilir, yaşayabilir? İşte yaşamın kökenini e, nasıl bulabiliriz? Yaşamın yap- yapı taşları, cansız maddelerden canlılar nasıl oluşur? O e, yap- yapı taşlarımız işte proteinler, amino asitler, bunlar nasıl oluşur ve nasıl bir canlı sistem meydana gelir? Bunların yanıtlarını bulmaya çalışıyoruz. Uzay koşullarında böyle değişik e, gezegen e, koşullarında ne tür reaksiyonlar meydana gelebilir? E, bunlar e, deneylerle e, araştırılıyor.
Evet. Peki şimdi hani bir birliktelik var dediniz çalışmalarımızda.
Hı hı.
Kimler vardı? Biyologlar var, astronomlar var, e, kimyacılar var, jeologlar.
Kimyacılar var, jeologlar var.
Peki bunlar ne iş yapar? Kimyacılar, jeologlar.
Şimdi e, yaşamın kökenine gittiğimizde canlı sistemlerin e, oluşumuna oluşumunu incelemeye başladığımızda organik moleküller karşımıza çıkıyor. Kimyasal reaksiyonlar karşımıza çıkıyor. Bu aşamada tabii kimyacılar devreye giriyor. Acaba e, canlı sistemler nasıl oluşuyor? İşte metan olsun elimizde, amonyak olsun, su olsun. Acaba bunlardan amino asiti nasıl oluştururuz? Bu tarz deneyler yapıyorlar. E, jeologlar mesela yeni keşfedilen bir gezegende su var mı?
E, yeryüzü şekilleri, yüzey şekilleri nasıl oluşmuştur? İşte gezegen bilimciler bu aşamada devreye giriyor. E, suyun tespit edilmesinde, oluşmasında hani buzu mesela bir buz kütlesinin eriyerek yüzeyde şekiller oluşturulması, bu tarz hani yüzeyde e, görülen e, işaretler, izler e, bize bu tür soruların hani o gezegende su var mıydı, göl var mıydı, deniz var mıydı gibi soruların yanıtlarını e, bulmamıza sağlıyorlar.
Sağlıyor.
<laughs>
Aslında şöyle düşünmek lazım değil mi? Hani dünyada bulunan maddeler neden e, diğer gezegenlerde olmasın? Belki bu şekilde yola çıkıldığı için hani şimdi ona dikkat ettim.
Evet.
Hani su diyorsunuz, <laughs> yeryüzü diyorsunuz.
Hı hı.
Bütün bunlar tabii ki bizimle e, ilgili, dünyanın e, bulunduğu yerle ilgili. Ama maddeler elbette e, uzayda da olabilir. İşte hani su, buz, e, diğer mikroorganizmalar, e, taş gibi hani bu gibi şeyleri biz adlandırıyoruz ama o maddeler diğer yerlerde de mutlaka vardır.
Evet. Hı hı. Evet.
Belki oradan yola çıkılarak araştırma yapılıyor.
Evet, su mesela çok ilginç bir konu. Evrende nereye çevirsek e, gözümüzü yani su var. Her yerde su var. E, yaşam yani yaşamı oluşturan o temel yapı taşları her yerde var. O halde yapı taşları her yerde varsa yaşam başka yerlerde de e, oluşmuş olabilir. Oluşacak olabilir. Yani bizden önce oluşmuş yok olmuş olabilir. Yani astrobiyolojinin araştırdığı hem yaşamın nasıl oluştuğu, oluşabileceği ve geleceği.
Evet.
İleride ne olacak?
Yani çünkü e, su çok önemli hakikaten canlıların yaşaması için ama şöyle bir şey var hani bundan sonra e, oluşabilecek canlıların belki suya ihtiyacı olmayacak.
Evet. Tabii biz hep dünya merkezli düşünüyoruz.
Dünya merkezli düşünüyoruz, evet.
Hep hani dünya benzeri gezegenler arıyoruz. Çünkü acaba bizim gibi canlılar orada yaşayabilir mi diye düşünüyoruz. Ama orada çok farklı ortamlarda e, gelişebilen ve suya ihtiyaç duymayabilen baş, başka bir belki çözücü maddeye ihtiyaç duyan can, evet, başka koşullara uyum sağlayabilen canlılar gelişmiş olabilir.
Belki su onlar için sorun olacak bile yani değil mi? Evet.